Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle F NAF oynayacağız. Altıncı gece. Devam. Hastayım. Sesim gidik. Foxy geldi eminim. Bak şaşırmıyorum artık. Şu Foxy gelmezse ilk günde şaşırırım. Şu geliyor on iki A M'de iki kere geliyor. Şarjımı bitiriyor. Tabletimi. Golden Freddy. Golden Freddy sana yemin ederim. Bekle. Posteri olacaktı. Posteri nerede abi? Aa bak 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 bak. Gördün. Kendi gözlerinizle gördünüz. Kendi gözlerinizle gördünüz. Aha! Kendi gözlerinizle gördünüz. Golden Freddy. Kendi gözünüzle gördünüz. Kendi gözünüzle gördünüz Golden Freddy. Bak arkadaşlar bu yeni gelmiyor ha. Yani böyle arada bir gelmiyor ha. Bir trilyonda bir geliyor. Bak posteri olduğu zaman geliyor. Kamera dönüyor mu bunda? Burada. Burada dönmüyor. Burada da. Burada da dönmüyor. Oğlum tek burada mı dönüyor lan kamera? Yok bak burada da dönüyor. Abi Golden Freddy var ya şu an. <coughs> Şu an beşinci geliyor. Beşinci kere Golden Freddy geliyor. Shadow Bonnie iki kere geldi. Şaşırmıyorum artık. Evet. Doğru bilmişim.
Hop. Çok iyi baba. Tahmin ediyorum be. Chica gelecek. Yok. Evet, Chica da left'e girmemiş. Korktum be. Oğlum sen daha left'e girmemiştin. Freddy mi? Yani çok da sevdiğim bir karakter olamaz. Bence Freddy çok korkunç ama zor da geçir. Kim geldi? Foxy. Şaşırmıyor. Oo. Şaşıracak bir şey yok ki. Yukarıya gelecek. Ne çıkarmaz ki? Çıldıracağım abi ya. Sesim bile geldi. Şu toylar gitmeyi bilmiyor ya. Bir kalıyor yapışıyor ya. Aynı Foxy gibi on beş saat dibimde dolanıyor. Şu var ya, gıcık karakter. Hiç sevmiyorum. Ayrıca şu balon boyu da hiç sevmiyorum. Ben eskiden Golden Freddy'ye güçsüz diyordum. Lafımı geri al. Lafımı geri al. Ama karakter çok havalı.
Anam babası da olursa. Siz de bir gidin. Pilim bitecek zaten. Balon boy. Gelmese şaşırırım zaten. Biri koştu. Şey geliyor şey şey. Adını unuttum ha, bunlar geliyor ikisi. Withered Bonnie ile Foxy. Ne Freddy's ya? Şurada bir Foxy diyecek ağız yok ki. Hadi ya. Bak böyle pişlik yapıyor işte. İki tane de Freddy gidiyor. Foxy geliyor. Sonra ben de hep ölüyorum. Dur dur dur. Lan balon boy nerede? Balon boyu ısırdınız mı lan, patladı herhalde. Gidip gidiyor. Bitir Freddy. Alışkınım artık. Gel balon boyu ya, seni özlemiştim zaten. Gel. Şu karakterler bir gelmese şaşıracağım zaten. Polar kafalılar. Ne çıkamam. Öldüm net. Net öldüm. Net öldüm.
Gelmezse zaten şaşırırım. Yerinden oynuyor bizim Chica. Biri koştu. Geliyor. Bir tane Bonnie ile Freddy geliyor. Foxy geliyor. Hay anasını. Yerine Foxy Freddy'ymiş ya. Balon boy bir sen eksiktin ha. Lan sen dibime gir anca zaten. Biliyorum abi, baba yapıyor iş. Baba baba ölüyor. Çık. Allah cezası ya. Hayır. Hadi hadi hadi. Baba uyanmış ya. Kıl payı kurtuldum. Yine ipliği gibi kurtuldum. Geldi. Baba biliyor. Hadi çık, hadi hadi hadi. Tamam, Chica gelecek önüme. Evet. Biliyorum. Biliyorum. Son tur.
Gelmezse zaten şaşarım. Yürü yürü yürü. Pablo diyor abi, ne yapacağım ya? Put Perez. Put Perez herif. Bay bay arkadaşlar. Abone olun.